Güzelliğe bak ya. Ah, eve gideyim de seveyim hemen onu.
Günaydın sevgilim ve sevgilimin en sevdiğim kardeşi.
Şş, aman çok ayıp.
Gerçekten ayıp. Asiye duymasın bunu.
Kötü bir şey söylemiyorum ki Ömer. Yani Asiye'den daha iyi anlaşıyorum Yasmin'le. Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim?
Söyleme de altını da böyle bastıra bastıra çizme, değil mi?
Katılıyorum Ömer'e. Yani şimşekleri çok üzerime çekmeme gerek yok.
İyi tamam. Oy bu ne? Allah'ım bu nasıl bir tatlılık. Çok yakışıklı ama ya.
Bak şimdi bak aynı Ömer diyecek.
Ama sevgilim aynı sen.
Harbi mi diyorsun?
Gerçekten şuna bak.
Bu arada ya biraz garip olacak şimdi belki bunu söylemem ama kanman yok aslında. Farkındasınız değil mi bunun?
Doğru.
Ya doğru tabii de hani ben hiç öyle hissetmiyorum ki. O benim kuzenim. Bitti.
Ben de öyle düşünmüyorum. Kuzenin.
Normal zaten. Yani böyle hissetmeni ben çok iyi anlıyorum. Sonuçta senelerdir akraban sanıp bir anda yok ya değil diyemezsin. Anlıyorum seni.
Ya aman yakışıklığını bilmem de şanssızlığı bana benzemesin. Gerisi çok önemli değil. Ha, paşam benim. Benziyor da ha.
Evet işte. Ya diyorum ya gerçekten benziyor.
Benziyor.
Diyorsun.
Ha diyorum.
Ne güzel etkiye tepki de veriyorsun. Ama bu çocuğa artık bulaşma. Ha bulaşırken de ne düşünüyorsan otur şu sırana bir daha düşün, tamam?
Bana bak. Hiçbirinizden korkmuyorum. Hepinize yeterim. Başka yok mu? Hadi çağırın gelsin.
Bizden başka çok var ama senden yok. O yüzden hata ediyorsun. Doğru şeyleri düşün, tamam?
Ya.
Ya.
Hayırdır lan, ne oluyor?
Hiç vallahi Ömer ya ne olsun. Bizim Sarp kardeşimiz galiba birazcık tersinden kalkmış. Mutsuz uyanmış. Ayarları bozulmuş. Biz de Oğulcan'la öyle ayarlarını düzenliyorduk. Ama şimdi kendisi çok daha iyi. Değil mi Sarp'cığım?
Çok.
Tamam. Bitti. Artık kavga mavga istemiyorum ben sınıfta. Dağılıyoruz gençler. Tamam. Hadi.
Yok yani biz olmasak herif gölgesine sataşacak.
Güzel.
Tolga. Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Bir şey söyleyeceğim. Asiye'ye bir şey mi oldu ya?
Yo, niye ki?
Ne bileyim böyle morali bozuk gibiydi. Selam verdim görmedi bile.
Ha, Doruk'la biraz araları bozuk da. Ondan olabilir.
Onlar da kavga ediyor mu ya?
Yok, onlarınki tam kavga gibi değil yani dış etkenler de var. Doruk'un annesi gibi.
Anladım. Kötüymüş. Ama şimdi e, sevgili kardeşin aşk hayatını üzülmeyi bırakıp kendi aşk hayatımıza sevineceğiz. Çünkü neden?
Neden?
Neden? İki tane konser biletim var.
Şaka. Ne zaman bu?
Bu akşam.
Değil mi?
Ne? Hayır. Hayır Ömer, hayır, hayır, hayır. İşim var falan deme. Varsa da izin alabilirim de lütfen.
İşte izin alamam. Bulaşıkçıların hepsi hasta, biz Tolga'yla idare ediyoruz. İzin vermezler bana.
Ömer lütfen.
Ya sevgilim kusura bakma yani izin alamam.
İyi tamam. Biz de başka zaman gideriz, ne yapalım?
Üzülme ama üzülme. Senin sevgilin de böyle bir model, yapacak bir şey yok.
Ömer.
Heh.
Akşam Oğulcan bize geçecek. Yedek anahtar verdim ona. Birlikte maç izleyeceğiz. Sen de gel istiyorsan.
Ya oğlum benim çok uykum var ya, hiç söz vermeyeyim şimdi.
Hey tamam, sen nasıl istiyorsun?
Çocuklar, sanırım artık daha fazla yoğunluk olmaz. İkinizden biri içeri geçebilir.
Olur tabii. Siz nasıl isterseniz Suzan Hanım.
Ben geçeyim. Sen dün bulaşıktaydın zaten.
Eyvallah.
Da yardım etmek istersen beklerim. Bulaşıkta bir şey yok da. Çok canım sıkılıyor oğlum ya.
Doğru diyorsun tabii.
Bir süre daha yeni gelen masa olmazsa yardıma gidebilirsin.
Beklerim.
Eyvallah. Ha bu arada Ömer, eldiven falan takmayı unutma. Ha. Geçen gün bayağı uğraştım bulaşıkla falan. Ellerim ellerim buruş buruş oldu benim. İğrenç bir şeymiş ya.
Ay biz senin gibi villa çocuğu değiliz oğlum. Alışırız böyle şeylere.
Sen de haklısın tabii.
Aa Süsen.
Merhaba Suzan abla.
Merhaba, hoş geldin. De, hayırdır?
Şey ben Ömer'i görmek için gelmiştim de burada değil mi?
Aa, burada Ömer. Biraz ileride mutfakta. Bugün bulaşık görevi Ömer'de de.
Güzel. Yanına gidebilir miyim?
Tabii ki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin Tolgacığım.
Sağ ol.
Madem konsere gidemiyoruz, buradan dinleyelim değil mi?
Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Seni bana ayırdın. Bütün İstanbul biliyor.
Bütün İstanbul biliyor.
<laughs>
Çok söyledim kendini
Senin ne işin var burada?
E sensiz konsere gitmeye gönlüm el vermedi sevgilim.
ölümlü sanıyor.
Yapacak bir şey yok.
İnanmazsınız sesinde kuşlar
Biz de bulaşık yıkayacağız o zaman.
Ha.
yaşıyor. Ah bir de gülünce
Önlüğümü alabilir miyim?
Tabii.
kafam yanıyor. Seni bana ayırdı, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini
Müziğin de sesini açarsanız.
Açayım.
ölümlü sanıyor. İnanmazsınız sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Ölümüne güzeldi, böyle nasıl yaşıyor? Sert kıyılarında ne gemiler batıyor. Dokun yaralarıma, çiçekler açıyor. Ah bir de gülünce kafam peynire dönüyor. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.